Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Doğa. Uzun zaman sonra bir reaksiyon videosu yapıyorum ve şu an böyle içim kıpır kıpır. Çünkü yani <laughs> gerçekten bu parçayı kaç yıldır bekliyorum bilmiyorum. İnanın bana yani bu parçayı o kadar çok dinledim ki artık bir noktada benim için çıkması gerekmedi yani ve Şarkılar Sokaklara Ait reaksiyon videosuna hepiniz hoş geldiniz. Şu an saat hemen söylüyorum yirmi üç elli dokuz. Hani sanki benim parçam çıkıyor, öyle bir heyecan, hani öyle bir bekleyiş. Şimdi şöyle ki bu parça herkeste olduğu gibi bende de birçok anı ve travmaya sahip bir parça. Özellikle iki bin yirmi ve iki bin yirmi iki skalasında gerçekten böyle yok etmek <laughs> istiyorum yani bu parçayı. Tabii ki de böyle bir şey mümkün değil ama yapacak bir şey yok. O yüzden tekrardan bunu söylemeyi çok seviyorum. Her ne kadar yaşantılarımız farklı olsa da birçok noktada hissettiğimiz çok aynı ve çok ortak. Bu parça tam olarak öyle bir parça. Ee, evet, şu an bir dakika var. O yüzden kulaklıklarımı takıyorum ve videoya geçelim. Gerçekten çok heyecanlıyım yani. Ya beni reaksiyon videosu çekmeye oturtacak kadar heyecanlandırdı bu parça. Yani daha ne kadar açıklayabilirim bilmiyorum. Çünkü hem barışmaları, tekrar bir araya gelmeleri. Bu parçayı sanırım iki kere canlı dinledim. Birincisi bu sene yapılan Bostancı konserindeydi. İlki de bir tane Beşiktaş meydanında böyle bir motive konseri yapılmıştı. Aynı zamanda Hefe ile birlikte sahne almışlardı. Sanırım orada dinledim bu parçayı. <laughs> Başlıyor.
İstedim hayatına dahil olmayı ve beni uzaklaştırdın bir hainsin. Benim kalmadı mecalim, yerden bakınca anladım gökyüzüne sahipmişsin. Şarkılar sokaklara ait ama bu bir ilk ve sen ilklere sahipmişsin. Solan çiçeklerim mavi, bedenim benimle yirmi senedir ve sadık kalbim.
Korkma, sıkıntı yok ya, sorun benim tamam bir yokla. Sol tarafı hissettin mi ruayı tek bir nota sanmam. Neden kayıp gitti rotam, bizi neden erteledin, neden bağlandın bir psikopata? Yaşa tüm hisleri tat, kötü bütün anıları hemen silip at ya da siktir et, kaliteli kal. Üstümdeki enerjiyi benden geri al.
Beni sana anlatmaktan inan hiç yorulmadın. Çok mu mutluyum ki uçurumun kenarındayım. Kendimi kaybettim ve çok farkındayım. Bunu ikimiz için başarmak zorundayım. Böyle işten güler miydin? Çaldım vaktim yokken baktım o yok, derdim yok ama sanki daha güzel varken döküldüyse gerçekten saf cümlelerin kalpten. Artık buluşmalı tüm aşıklar henüz sakin.
İstedim hayatına dahil olmayı ve beni uzaklaştırdın bir hainsin. Benim kalmadı mecalim, yerden bakınca anladım gökyüzüne sahip misin? Şarkılar sokaklara ait ama bu bir ilk ve sen ilklere sahip misin? Solan çiçeklerim mavi, bedenim benimle yirmi senedir ve sadık kalbim. Attı yirmi sene bir gün bile dur demeden, anılar yaşanıp dönüştü dövmelerime. Ateş gibiydim bu soğukta sönmedim yine, katlandı bedenim anılara dövmelerine. Senle birlikte vazgeçmeliyim şehirden, bir aşkım sen bir aşkım o, ne yapmalıyız şimdi biz? Arkasında kaldık yanımda düş dediklerimizin, Beşiktaş'ı kaçıncı turlayışımız? Hep birlikte pembe manzaralar çünkü yaşam siyah beyaz, ters odaydım hep bilirsin, ayakkabım yeni biraz. Sorumluluklarım kan içinde geçen bir yaz, senin omuzların benim yüklerimi sırtlayamaz. İstedim hayatına dahil olmayı ve beni uzaklaştırdım bir hainsin. Benim kalmadı mecalim, yerden bakınca anladım gökyüzüne sahip misin? İstedim hayatına dahil olmayı ve beni uzaklaştırdın bir hainsin. Benim kalmadı mecalim, yerden bakınca anladım gökyüzüne sahip misin? Şarkılar sokaklara ait ama bu bir ilk ve sen ilklere sahip misin? Solan çiçeklerim mavi, bedenim benimle yirmi senedir ve sadık kalbim.
Kalbim <laughs> Kalbim yemin ederim yerinden çıkacak. Ben bir daha izlemek istiyorum. Bu sefer düzgün izleyeceğim. Yani o ilk şeyimi bırakıp ki biraz da böyle stylingler, klipteki detaylar varsa onları üzerine de konuşalım, onları da yorumlayalım. Sonra tamamen kişisel bir konuşma üzerine gidip his, düşünce ve duygularımı paylaşacağım. Ama şimdi bir tur daha izleyelim.
İstedim hayatına dahil olmayı ve beni uzaklaştırdın bir hainsin. Benim kalmadı mecalim, yerden bakınca anladım gökyüzüne sahip misin? Şarkılar sokaklara ait ama bu bir ilk ve sen ilklere sahip misin?
Solan çiçeklerim mavi, bedenim benimle yirmi senedir ve sadık kalbim.
Korkma, sıkıntı yok ya, sorun benim tamam bir yokla. Sol tarafı hissettin mi ruayı tek bir nota sanmam. Neden kayıp gitti rotam bizi, neden erteledin, neden bağlandın bir psikopata? Yaşa tüm hisleri tat, kötü bütün anıları hemen silip at. Ya da siktir et, kaliteli kal. Üstümdeki enerjiyi benden geri al. Beni sana anlatmaktan inan hiç yorulmadım. Çok mu mutluyum ki uçurumun kenarındayım. Kendimi kaybettim ve çok farkındayım. Bunu ikimiz için başarmak zorundayım. Böyle işten güler miydin, çaldım vaktim yokken baktım o yok derdim yok ama sanki daha güzel varken döküldüyse gerçekten saf cümlelerin kalpten. Artık buluşmalı tüm aşıklar henüz sakin.
İstedim hayatına dahil olmayı ve beni uzaklaştırdın bir hainsin. Benim kalmadı mecalim, yerden bakınca anladım gökyüzüne sahip misin? Şarkılar sokaklara ait ama bu bir ilk ve sen ilklere sahip misin? Solan çiçeklerim mavi, bedenim benimle yirmi senedir ve sadık kalbim. Attı yirmi sene bir gün bile dur demeden, anılar yaşanıp dönüştü dövmelerime. Ateş gibiydim bu soğukta sönmedim yine, katlandı bedenim anılara dövmelerine. Senle birlikte vazgeçmeliyim şehirden, bir aşkım sen bir aşkım o, ne yapmalıyız şimdi biz? Arkasında kaldık yanımda düş dediklerimizin, Beşiktaş'ı kaçıncı turlayışımız? Hep birlikte pembe manzaralar çünkü yaşam siyah beyaz ters odaydım hep bilirsin, ayakkabım yeni biraz. Sorumluluklarım kan içinde geçen bir yaz, senin omuzların benim yüklerimi sırtlayamaz. İstedim hayatına dahil olmayı ve beni uzaklaştırdım bir hainsin. Benim kalmadı mecalim, yerden bakınca anladım gökyüzüne sahip misin? İstedim hayatına dahil olmayı ve beni uzaklaştırdın bir hainsin. Benim kalmadı mecalim, yerden bakınca anladım gökyüzüne sahip misin? Şarkılar sokaklara ait ama bu bir ilk ve sen ilklere sahip misin? Solan çiçeklerim mavi, bedenim benimle yirmi senedir ve sadık kalbim.
Evet, kulaklığımı bir çıkartıyorum, biraz konuşalım. İlk olarak şunu söylemek istiyorum ki ikisini yan yana klibin sonunda böyle gülerken ve birlikte görmek beni çok mutlu etti. Çünkü Bostancı konseri zaten çok duygusal bir konserdi. Eğer oraya gelenleriniz var mı bilmiyorum ama çok duygusal ve böyle hmm, enerjisinin ağırlığı ve böyle yoğunluğu hissedilen bir ortamdı. Ve sonra Şarkılar Sokaklara Ait çaldığında da gerçekten böyle tüylerim ürperdi ve ben İrem'i götürmüştüm o konsere. En yakın arkadaşlarımdan bir tanesi. Ve İrem'e dedim ki bana dokunma. <laughs> Bana bu parçada dokunma çünkü ben kendimi kaybedeceğim yani. Dediğim gibi bu parçayı, çünkü dediğim gibi bu parçayı hatırladığım kadarıyla bir Bostancı'da dinledim. Bir de o Beşiktaş Meydanı'nda dinlemiş olmam lazım. Ama eğer orada dinlemediysem de yani sallıyorumdur büyük ihtimal ama hatırlıyorum orada böyle bir şey dinlediğim. Çok, o da çok garip bir ortamdı. Çok bedava bir konserdi ve Beşiktaş Meydanı'nda böyle iki bin üç bin insan bunu dinlemek için gelmişti yani. Çok güzeldi. Şimdi <laughs> Parçaya gelecek olursak, öncelikle herkes gibi <laughs> bu parçanın yayınlandığı, yani böyle sızdırıldığı dönemdeki herkes gibi tabii ki de birçok şeyi depreştiriyor insanda. O zamana götürüyor sizi. Yani bu şarkıyı o zamanda sızdırılan kim varsa şu an bunu dinlerken eminim ki o zamana böyle gitti ve hissettiği şeyleri hatırladı. Yani iyi ya da kötü anlamda demiyorum. Onu, onu anımsattı ve gerçekten bu çok garip bir his. Çünkü müziğin hem maalesef hem de iyi ki böyle bir özelliği var. Yani insanı alıp götürüp bambaşka <laughs> yerlerde, bambaşka hallerde bırakıyor ya da o hallere sokuyor. Klibi çok beğendim. Klibi neden çok beğendim? Çok sade ve çok şeffaf bir ifade vardı. İfadeden kastettiğim şu, o başlangıçta gördüğümüz o kenar mahalle havası, hiçbir şeyin bir düzeni olmaması ve her şeyin olduğu gibi gösterilmesi. O kombinler, özellikle kombinlerini çok beğendim. Hem eşofmanlı kombinlerini çok beğendim, hem de bir aile tablosu oluşturdukları ikili kombinlerini de çok beğendim. Kırmızı ceket çok iyiydi. Motive'nin vizyonunu ve kombinlerini, özellikle sahne performanslarını ve kliplerini de çok beğeniyorum. Bence gerçekten çok güzel giyiniyor ve çok güzel taşıyor. Ve Uzi'nin de bir buçuk iki yıla yakın bir süredir birçok şeyi değiştirdiğini düşünüyorum. Dış görünüş, algı, vizyon olarak daha fazla geliştirdiğini ve daha farklı noktalara gittiğini düşünüyorum. Bu yüzden onları böyle görmek, İkisini zaten bir arada görme kısmını geçiyorum yani. Bu benim için çok şahmat <laughs> bir olaydı. Çok bilmiyorum. Hem çok hüzünlendirdi bu parça beni bir noktada, hem çok mutlu etti. Sanki onların yerine kendimi koydum ve böyle çok sevdiğim, çok eski bir arkadaşımla tekrardan bir araya gelmişiz ve çok sevdiğimiz bir şeyi yapıyormuşuz gibi hissettirdi. Bu parça bence çok yoruma açık bir parça değil. Çünkü bu parçayı Türkçe rap dinleyen herhangi bir insanın dinlemeyeceğini ve sevmeyeceğini düşünmüyorum. Yani herkes de bambaşka hikayeleri, bambaşka yeri ve çok yoğun duyguları barındırdığını düşünüyorum. Keza benim öyle yani. Bu parçayı bu kadar değiştirilmeden duymak da aynı zamanda iyi hissettirdi. Ve yıllardır zaten herkes bunu artık hatim etti. Yani herkes biliyor, herkes dinledi. Ve bu parçayı çok fazla değiştirilseydi bence kendine ait olan has dokusunu kaybederdi ve çok fazla oynanmadan daha profesyonel bir şekilde sunulması kesinlikle daha iyi olmuş. Prodüksiyonda Göko var. Göko'nun işlerini severim. Mix'te Berkant Merdiven, Mastering'de de Emrah Çelik var tabii ki de. Yönetmende Tahsin Güney, görüntü yönetmende de Kemal Çetinkaya, kurguda Emirhan Gündüz varmış. Yapımda Sound of Streetside. Zaten bunu hep söylerim yani Berkant Merdiven ve Emrah Çelik'in içerisinde olduğu hiçbir işin kötü <laughs> duyulma ihtimali yok. E, siz ne hissediyorsunuz, ne düşünüyorsunuz bu parçayı tekrardan duymakla alakalı? Ama ben çok nostaljik hissediyorum. Diyeceğim şey bu. Yani gözüm dolar diye <laughs> düşünmüştüm. Ama dolmadı. Demek ki bir şeyleri halletmişiz yani, bu o anlama geliyor. <laughs> Bilmiyorum, çok mutluyum. Bir süre benim Spotify Wrapped'ime direkt girer yani ve paso görürsünüz. Kesinlikle yıl sonu Wrapped'imde ilk, ilk yirmide yani çok banko bir şekilde. Bütün yıl dinlediğim her şeyi es geçeceğine çok eminim çünkü. Ah bilmiyorum. Yani sözler üzerine zaten konuşmayacağım çünkü birçok yeri çok seviyorum. Şuraya bir konser videosu koyacağım size. Benim bütün hislerimi tarif eder diye düşünüyorum. Gelsin.
Hani daha ne kadar <laughs> yansıtıcı ve açıklayıcı olabilirim bilmiyorum bu konuda. Ama sanki böyle hiç daha önce dinlemediğim ve ilk defa duyduğum bir parçaymış gibi tekrar tekrar ve tekrar dinleyebilmek çok güzel ve buna şahitlik ediyor olabilmek bu ana. Çünkü herkes için çok imkansız gözüküyordu. Yani az çok olaylara hakimseniz ve bunun akışında kaldıysanız ya da o akışın içerisinde olduysanız bu buluşma, bu <laughs> kavuşma yani sanki böyle eski sevgilinle kavuşuyormuşsun gibi. Yani eski sevgilinle zaten kavuşmayın, bu çok ayrı bir mesele de. Çok eski bir dostunuzla barışmışsınız gibi hissettiriyor. Yani bunu dinleyen ve bunu bekleyen herkes için bence bu böyle. Yani ben çok mutluyum şu an. <laughs> Biri demiş ki Türkçe rap'in gençliğe hitap. Benim eğer bu şarkı geldiyse gelmesinden çok ümitli olduğum birkaç parça daha var. Eski parçalar yenilenip gelir ya da eski parçalar gibi parçalar da duyarız. Yani her ne kadar gerçekten bu konuda çok dürüst olacağım. Ben Motive'nin ve Pango'nun, çünkü ikisi de artık benim için böyle bir, bir bütün gibi. Müzikal anlamda vizyonel olarak yaptıkları işleri inanılmaz beğeniyorum ki bence gerçekten birçok insanın anlamasına ihtiyaç duymadıkları, yani çok ufak bir şekilde doğru etkileşimi artık aradıklarını varsayıyorum ve birçok işleri öyle. Ama mesela benim için Bir Yolunu Bul, yani bu parça üzerine daha ne diyebilirim bilmiyorum. Bir Yolunu Bul benim inanılmaz hallerde dinlediğim, inanılmaz kafalarda dinlediğim, böyle alkolden bahsetmiyorum burada yani mental olarak. Aynı şekilde Şarkılar Sokaklara Ait de benim için bu segmenttedir. Yani hangi kafalarda nasıl dinlediğimi bir ben bilirim. Yani bir de Allah <laughs> bilir yani. O yüzden çok başka. Yani bu şu an beni çok umutlandırıyor. Bu demek oluyor ki hala bir ışık var ve hala eski parçalar gün yüzüne çıkabilir. Mortal Kombat. <laughs> Yani şu an bu videoyu izleyecek kaç kişi var bilmiyorum ama ya eminim ki herkes bunu istiyordur ve bunu bekliyordur. Yani buna hiç şüphem yok. Çok heyecanlıyım. Umarım çok güzel işler duyarız. Umarım yeni şeyler de duyarız bu arada. Çünkü ben şu an ikisinin sahip olduğu vizyonu da çok beğeniyorum. Eski şeyleri herkes kadar ve herkes gibi dinlesem de bu ikilinin yeni versiyonlarıyla da neler ortaya koyabileceklerini merak ediyorum. Ve bu beni daha da heyecanlandırıyor. Çünkü şu an mesela eriştikleri bir pencere var. Kendi baktıkları ve yansıttıkları bir görüntü, bir imaj var. Ve yapabildiği şeylerin sınırları artık kalktı. Artık sadece kendine koydukları kendi sınırları var. O zaman o müziği yapan insanlarla şu an müzik yapabilecek insanların arasında bence devasa basamaklar var. Ve ben bunların harmanlanmış halini görmek için çok sabırsızlanıyorum. Bu videoyla ilgili daha diyebileceğim hiçbir şey yok. Yorumlarda buluşalım. Biraz sarstı beni. <laughs> Yani bir şeylere götürmedi beni. Çünkü benden bir şeyler gittiğinde bu parça vardı. Hmm.
Garip bir denklem. <laughs> O yüzden teşekkür ederim izlediğiniz için. Bu ana şahitlik ettiğiniz için çok mutluyum. Umarım beğenmişsinizdir bu videoyu. Beklediğiniz gibi bir reaksiyon oldu mu? Burası çok muallakta. Bunun için bir düşüncem yok. Ama ve lakin ben mutluyum ve bu mutluluğumu ve hislerimi, düşüncelerimi sizinle paylaşmak istedim. Çünkü her zaman her reaksiyon videosu bence çok hype olacak diye bir kural yok. Çünkü bazen hisleri yansıtabilmek ve karşıya geçirebilmek gerçekten kurabileceğiniz birçok cümleden daha değerli ve bazı şeylere eşdeğer oluyor. Yani umarım benim hissettiklerim dinlerken ve konuşurken ve size bakarken size geçebilmiştir. Söyleyeceklerim bu kadar. Sizi seviyorum. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Görüşürüz.